Ya benim gönlümden geçen asgari ücretin 20 bin lira olması. Yani %90-85'e yakın bir artış olması halkı rahatlatır, vatandaşı rahatlatır. Ama tabii işverenlerin belli kaygılarından ve üretimin sekteye uğramamasını isteyecekleri için %50-55 civarında belki bir orta yol bulunabilir. O da işte yaklaşık 16-17 bin lira oluyor. Ama gönlümden geçen 20 bin lira olumlu senaryom, yani idealim, hayalim 20 bin lira. Ama o olmazsa, ki o olma ihtimali zor gibi gözüküyor, 16-17 bin lira. Bu da olmazsa olumsuz senaryo %35-40, o da işte 14,5-15 lira geliyor. Ama bu kötü bir oran olur. Eğer böyle bir oran olursa, 14.500-15.000 olursa mutlaka 6. ayda bir artış daha lazım. Yoksa halk geçinemez, vatandaş geçinemez. İki artış yapacaklarsa bu oran olabilir ama tek artış olacaksa 17 hatta 20 bin olması lazım. Yoksa hayat pahalılığı kurtaramayız.